Görmemiştim ben bunu.
Evet evet.
Baba neden bu hareket etmiyor?
Yoruldu.
Aa, donamamış.
Yorulmamış mı?
Hı hı. Baba siyah, siyah bir dişleri var. Bak.
Dur dur. Düşer öyle.
Baba sana eline. Bak senin eline geldi şimdi.
Evet.
<laughs> Bak.
Ha, alacak mısın?
Bak.
Evet.
Siyahlıkları var.
Siyah benekleri var değil mi?
Bak. Görmemiştim ben orada.
Evet.
Abi bu ne?
Karınca.
Ama o o o neden olmuyor?
Yorulmuş yorulmuş.
Baba neden senin elinden? Hı?
Dokun ona. Dokun yürüsün. Yürü lan de.
<laughs> Bak baba.
Düşürdün lan.
<laughs> Bunda, bunda kasım mı?
Hı.
Kasım mı?
Yok yok. Ver elini, senin eline geçsin biraz.
Sivitinin.
Atma onu öyle yere.
Baba hadi.
Neden attın?
Baba ona memek verelim mi?
Verelim.
Hadi verelim memek verelim. Ot, ot verelim mi ot?
Ver ot ver bakalım belki yer.
Ha, nerede bu ot?
Ha şunu ver.
Evet tamam hadi. Hadi o bizi birazcık ye. Versene.
Yiyor yiyor.
<laughs> Çok çilimli. Neden, neden yemiyor bu?
Yedi ki.
Baba bak bitirmemiş. Ya bitirmemiş bak. Derin kaldı bu.
Yarım.
Dedim. Derin kaldı.
Yarım mı kalmış?
Baba bak. <laughs> Bak.
<laughs> Hmm.
Baba neden, neden burada? Neden?
Aç değilmiş, aç değilmiş.
Bakalım. Bak baba. <laughs> Baba elimi aradı mı?
Gelir mi eline?
Bakalım.
Elin kalın ki.
Baba senin?
Benim elim kalın.
Baba neden dışarıda şunu?
Kalsın biraz yerde kalsın.
Baba daha da kalmış mı o bici?
Hı?
Daha da kaldı mı?
Sevdin mi Uğur böceği?
Ona o bilmiyor da.
Ot mu vereceksin? Ot yer mi acaba?
Bakalım.
Acaba nerede bu o bici?
Gel bak bakalım.
Kaybolmuş. Ha buradamış işte. Hadi yıkama çalışın. Senin yüzü dönmüyor.
Ne dedi? Kim?
Onu işiyor. Hep onu işitiyor.
Hmm.
Hı hı. Neden işitiyor acaba?
Kim üşütüyor?
Senin senin yapraklar.
Ne olmuş yapraklara?
Baba o bici buradadır. O nerede? Baba kırmızı melek vardı. <laughs> Baba uçuyor hep. Uçuyor bu yaprak. Uçuyor. Burada hemen giden. Hadi, hadi o bici ye. Yaklaşıyor baba, yaklaşıyor.
Yak ya
Elime dokunayım.
yakalayamadın daha.
Hı?
Yakalayamadın daha.
Dokunayım. Hadi diyor.
Yürüyor mu?
Baba bak neni sonuncumuş.
Turuncu muymuş?
Bak mücadele.
No- normalde nasıl olur?
Bir de sen kırmızı melek vardı. Kırmızı melek.
Ee, bu turun bu bu turuncu çünkü bebiş, bu daha büyümemiş.
Kırmızı o vardı. Ee, kırmızı.
Büyü
Kırmızı.
Kırmızı uğur böceği.
Babi. Babi.
Evet.
Baba bu kırmızı ne oldu? <laughs> Şu görünüyor.
Hızlı mı gidiyor?
Hı hı. Memleketine nemedi o bizi.
Yemekini yememiş mi? Neden yememiş? Beğenmedi mi acaba?
Hmm, bir de bizim memlekette bilelim.
Senin yemeğin var mı?
Var.
Ne var?
Ee, mercimek var. Onu da bilelim mi?
Mercimek çorbası mı?
Hı hı. Onu da bilelim mi baba?
Verelim.
Bak bu yaprak iyi gelir o biciye. O bici hadi gile.
Ver bak.
Di, hadi ya. Di. Hadi baba. Baba sen.
Yemeyecekmiş. Yaprağı beğenmemiş oğlum. Habire yaprak veriyorsun.
Hı? Tamam.
Yaprak yemiyormuş.
Baba ben ondan ondan dokunayım mı?
Hmm. Dokun.
Baba bak tırmanıyor.
Tırmanıyor. Çok
Aferin o biciye. Tırmanıyorsun.
çok güçlü ya. Sen o kadar tırmanabiliyor musun?
El, yok.
Baba bu ne?
Karınca.
Bunun üstündeki ne ne?
Antenleri.
Neden tenini oluyor kancalarım?
Antenleri oluyor. Çünkü antenlerle konuşuyor onlar.
Bu neden tenini olmuyor?
Var var, onun da anteni var. Onun antenleri küçük.
Abici nerede?
Uğur böceği orada da tırmanıyor. Yardım etsene ona.
Neden?
Destekle onu. Alttan destekle, üstten değil.
Heh. Aa baba çıktı.
Evet.
Neden inmiyor?
Yoruldu yoruldu. İki saattir yürüyor.
Bakayım. Bakayım be.
Hı.
Elimde alayım.
Al.
Bakalım ne olacak elimden ama. Ha? Neden?
Uyumuş uyumuş, bırak uyusun.
Baba diyor sen.
Yürüyor yürüyor. Uykusu gelmiş onun.
Çarptın diyor baba.
Evet.
Kuşu gelmemiş.
Uykusu gelmemiş mi?
Bak apşan oldu çarptın.
Ne oldu?
Avşan.
Tavşan mı?
Bak avşan.
Aslan.
Avşan da.
Aslan mı?
Aslan, ben aslanım ya. Bak aslanım.
Hmm, vay aslan bu.
Onu korkutmuyorum bak.
Aslanı. Evet, korkutma ona, yazık onu. Aa bak burada çiçek varmış. Aa ne güzel çiçekmiş bu Miraç.
Baba bu bak annelimizden.
Miraç bak bak.
Aa gidiyor. O kuş gelmemiş.
Uykusu gelmemiş mi?
Bak çarptın diyor.
Ee,
Baba batıyor.
evet evet. Bırak, bırak biraz dinlensin dinlensin.
Ama öyle değil. Ama ama dokunacaktık hani.
Oo ne güzel kokuyormuş ya bu çiçek. Kokladın mı bu çiçeği?
Baba baba o neden çıkmıyor bu?
Çıkıyor oğlum, çıkıyor.
Baba neden buraya gelmiyor?
Duvarı tırmanacakmış.
Ben de ondan nesini okuyacağım.
Yok yok, destek. Destekleme.
<laughs>
Bırak yavaş yavaş çıksın.
Baba bir tane
Sen bu terliklerin ne renk ya?
Baba baba da da o bizim kaldı mı?
Şu çiçeği kokla bakalım, güzel kokuyor mu? Sen anlarsın.
Baba baba o da o bizim vardı.
Kokla bakayım.
O bizim mama sence.
Bak bak kokla, orada uğur böceği var mı? Belki içinde vardır. Bak bakalım.
Baba sen bak.
Baktım ben.
Bakayım.
Kokla bir de.
Yok o bizi.
Güzel kokuyor mu?
O bizi konudan yok.
Uğur böceği nereye gitmiş ya?
Bir şey kanıca bak.
Seni bırakıp gitmiş Uğur böceği.
Hani nerede?
Saklandı, bul bakalım. <laughs> Saklandı senden.
Neden?
<laughs> Seninle saklambaç oynamak istiyormuş. Acaba nerede?
Nerede?
En son neredeydi?
Ben, ben bakıyordum. O nerede? O beni bekliyordu.
Nerede bekliyordu?
Bu da bekliyordu. İsmi sen.
Uçtu mu acaba? Kaçmış senden kanka.
Neden kaçmış? Baba bu onun bu ne?
O tırtıl.
Görememiştim ben zaten.
Evet.
Baba ne oldu bu buna?
Nerene?
Buna.
Popona mı?
Hı hı.
Karınca ısırdı.
Of. Kanayacaksın ama.
Ben mi karıncayım?
Bak bu kanayacaksın.
Sen büyük karıncasın.
Bak bu kanayacak bu. Beni hadi köptü sadece.
Oo.
Nerede bu? O bir acaba?
Uğur böceği kaçtı kaçtı.
Bir dakika.
Senden sıkılmış.
Bir dakika çıkmış artık. Hani arkadaş olacaktık?
Ona yardım ona yardım etmemişsin, eline almamışsın onu.
Hani arkadaş olacaktık baba?
Seninle arkadaş olmak istemiyormuş.
Neden?
Çünkü seni sevmiyormuş. Sen ona yardım etme, yemek vermemişsin. Sadece yaprak vermişsin. Mercimek vermemişsin.
Ama annem dedi ki yemek yok sana.
He, eve gidip yemek alsaydın.
Ama annem çünkü anne ama dedi.
Neden yemek almadın Uğur böceğini? Kim alma dedi.
Anne.
Annen niye alma desin? Az bir şey ekmek alacaktın.
Baba nerede bu bici acaba?
Uçmuş uçmuş eve mi gitti acaba?
Okulun e, aa bak orada bulmuşlar.
Niye?
Acaba kim bulmuş?
Sen bozdun diyorlar.
Ya.
Sen bozmadın mı?
Kusmadı mı ya?
Kuş mu bozdu acaba? Kuşlar bozdu.
Baba bakalım. Acaba ben bulacak mıyım?
Hadi bakalım.
Bak buldum.
Kapatmışlar mı orayı?
Hı?
Kapatmışlar mı?
Baba ben seni içeceğim.
Nasıl geçecek?
Bak.
Vay seni gangster seni.
İşte.
Bu ne biçim bir çılgınlık.
Baba elimi için yıkamadı.
He?
Şu nerede?
Su var mı ki?
Nerede bu şu?
Sular kesilmiş.
Bakalım.
Bak bakalım.
Baba o bizi burada değil.
He?
O bizi burada değil.
Bak bakalım su var mı?
Bakalım. Yok. Dediğinde mi acaba? Bakalım.
Kesilmiş. Bir de deneyeyim. Ay, bak.
Var mıymış su?
Aha.
Gelmiş mi?
Aha.
Ne yapacaksın suyla?
Açmış biraz.
Hmm.
Açmış.